Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber kuzenim de yanımda.
Merhaba.
Bugün Monster Lab diye bir oyun varmış. Ona gireceğiz. Zaten önceki videomuzda belki görmüşsünüzdür. Yalnız önceki videoda abi hatırlıyor musun? Yüzüme kapanmıştı tabletin süresi.
<laughs> Evet.
Evet.
Arkadaşlar bakın yeni dansım nasıl, yeni dans aldım.
Hı-hı.
Böyle bir tane otuz elmastı.
Neyse. Habiş'in size göstermesi, göstermek istediği eşyalar var.
Arkadaşlar P K X D'ye yeni şeyler gelmişti.
Eşyaları.
Onları size tek tek giydirerek göstereceğim.
Biz eşyalar eşyalar.
Bu eşyalar. Ha pardon. Ben kıyafete. Arkadaşlar bakın şimdi. Ee, ilk olarak şöyle bir tane asa var elinde.
Ben bunu çok seviyorum. Hadi at bir uçalım.
Gördüğünüz gibi. Bakın şu tarafa atacağım. Adam, ha, bir dakika şu tarafa atıyorum.
Galaksi kedi mi var?
Bakın arkadaşlar attım. Şimdi burada
Uçma vakti.
böyle uçabilen bir asa var. Zaten bunu biliyorsunuzdur.
Geronimo.
Ve bir tane de şöyle bir süpürge var bende.
Evet dur. Aşağı ineyim de hala uçuyorum ben.
Yani süpür, süpürge değil de bir dakika şöyle.
Ee, kullan bir. Ben bunu görmemiştim. Nasıl yaptığını anlamadıydım.
Bakın.
Ha uçuyorum. Bir şuna bakayım, yok olmuyormuş.
Şöyle.
Neredesin abi?
Uçtum buraya.
Ha tamam gördüm. Havaya kalkabiliyor mu?
Hı hı.
Tamam.
Zıplaya basınca.
Hadi hızlı. Kıyafet giyineceğim mi abi?
Giyineceğim.
Tamam giyin de hemen. Tamam. Zaten gösterdiğimizde bu uzay
Arkadaşlar bir tane saç takmayacağım ya da takayım, berbat duruyor.
sen bilirsin.
Takacağım.
Şöyle şu uzay gemisini göster.
Arkadaşlar şöyle bir bir dakika gel yanıma.
Yani ha.
Böyle bir pelerin var.
Sadece bir tane kıyafet seçeceksin, göstermeyeceğim. Zaten sen kıyafet şovu videosu da çekiyorsun.
Dur bir tane de son bir tane daha giydireyim.
Tamam bir tane seç de. Onunla git hadi. Ben de şuradan
Bunu da göstereceğim. Bunu da göstereceğim zaten, sonra bitiyor benim aldıklarım.
bir dakika seçebilirsem.
Bir tane var da. Arkadaşlar ben bu şeyin tipini beğenmedim hiç.
Bakayım.
Bakın.
<laughs> Biraz tatlı diyenler beğensin.
Tipi böyle bunun. Ben sadece kıyafetini beğendim. Kıyafetini beğenenler abone olsun. E, tipini beğenenler de like atsın.
Tipini bence bence karakter bence beğenir.
Kimse beğenmez ya. Ama güzel, gözleri falan güzel.
Ya bir tane kıyafet seçeceğim. Seni beklemeyeceğiz abi. Şunu da şöyle aşağı da.
Tamam bekle hemen.
Şurada gördüğünüz üzere portalı göstermiştik. Şimdi bu oyunu oynayacağız sizinle beraber.
Hemen arkadaşlar.
Ya,
Ayakkabımı da giydireyim, bitiyor zaten.
yalnız arkadaşlar siz benim söylediğimi unuttunuz galiba. Hatırlıyorsanız bir tane P K X oyunun videomda Bir tane pet verme oyununda Tukan'ı verecektim. İlk beni davet edene. Ama hiç kimse beni davet etmemiş. Şuradan göstereyim. Tukan'ı verecektim ben. Yani. Abi niye gülüyorsun? Neyse hemen şunu sileyim.
Arkadaşlar bu arada <laughs> iki dakika durdursana.
Tamam iki dakika durdurayım.
Hadi arkadaşlar bugün bunu oynayacağız.
Oy, tamam.
Evet.
Hadi bugün.
Kombinime kaç üzerinden kaç?
Lan niye giremiyorum?
Kombinime on üzerinden kaç puanlayın? <gasps> Çık, bir şey yapmadım. Çık. Neyse sonra sonrakinde yaparım.
Bu dev robot <gasps> bir, bir tane bir kere oynamıştık abiş.
Ben buradan gideceğim.
Hatırlıyorsan.
Daha demin.
Evet. <gasps> İkimizin önünde de sanki surprise diye robot çıkmıştı değil mi? Hatırlıyorsan abiş.
Herkes buradan geliyor ya.
Üç kişi geliyor herkes. Abiş biz ikimiz de buraya gidelim.
Ben buraya gideceğim.
Tamam ben de seni takip edeceğim.
Ya bak ben çabucak kitap buluyorum. Ama şu an bulamadım. Bir dakika. Arkadaşlar ben biraz hızlı kitap buluyorum. Bazen hiç bulamıyorum neredeyse.
Evet hatta üç tanesini bulmuştun abiş.
Daha demin.
Robotun ben bir şey almayı unuttum ya. Şuradan bir tane hızlandırıcı. Bir tane de yanından dönme.
Onlara sen elmas harcıyor musun gerçekten de?
Ne?
Onlara sen elmas mı harcadın daha demin?
Bilerek harcadım.
Niye harcıyorsun? İyi de biriktirip sen şey alacaktın.
Bilerek yapıyorum dedim ya. Önüme inşallah robot bu diye çıkmaz.
Arkadaşlar niye hiç bulamadım iyi de. Daha demin bir benim alacağım kitabı aldı.
Umarım önüme robot çıkmaz da. Ha, bu üçlü odada kesin birinde bir tane var.
Yok.
Kapmışlar herhalde varsa da. Aa, robotun odası da şurada.
Evet.
Aa, bu da robotun odası. Eğer kaybedek, kaybedersek robot burada oturuyor.
Bir de baksan şöyle oluyor. Bak şimdi. Bekle.
Ee,
Bak. Ya baksana.
baktım yüzü kır
Hareket ediyor.
sinirlendi. Umarım Enderman gelmez. Enderman de neyse. Allah geliyor.
Bir de sen patenlisin hızlı.
Hı hı.
Gittim ya.
Arkadaşlar daha demin yani üç tane buldum arda arda ama şu an hiç bulamıyorum.
Çünkü gittikçe zorlaşıyor da. Bir
Buldum bile.
ha.
Oh my godness. Enderman geliyor. Ne yapacağım ben? Bir dakika, dolap da yok burada. Ya dolap yoktu. Ne yapacağım? Ben bir tane kara kitap yapmıştım. Seni izleyeceğim.
Sen robot izlesene.
Sana çok yakın.
Üzgünüm. Ne?
Çık şimdi.
Lan ben...
Arkadaşlar aslında benim param aşırı iki yüz elli bin bir şeydi. Neyse. Ben o bir sürü bir şey aldığım için param da azaldı yani.
Ya bir dakika ya, ben yedekten köpeğimi çıkartacağım. Bunu eğer beş tane yaparsam şey yapacağım ya, kombolayacağım.
Hayır, üç tane.
üç işte üç.
Üç tane de var ayrıca.
Hayır, bir tanesi beş level'de. Hadi abi.
Bir dakika, ben de patenli şey giyeceğim.
Tamam, patenli şeyin pateni duruyor yalnız. Bir tane özelliğim hala duruyor.
Arkadaşlar mor mu giyeyim sarı mı? Sarı mı mor mu?
Bence mor.
Sarı mı mor mu? Bunu alacağım.
yüz yirmi elmas.
Tamam alırım, benim yüz kırk üç var.
Yalnız Habiş kuzenimin yüz kırk üç elması var. Eskiden dört yüz bin parası vardı. Şimdi on üç bin sekiz yüz elli beşi var. Değil mi?
Çünkü harcadım ya.
Hem de bayağı bir
Bak ben bu şeyi almayı çok istiyorum. iki yüz yirmi şey. Ya da neon kedi kostümü de olabilir. Ama bu biliyor musun? Aladoğan'ın şeyi.
Aladoğan'ın mı?
Ya pardon, Neon Doğan sende olan hayvan şunun.
Aa tamam tamam.
Zaten uyuyorlar da.
Habiş hadi hemen seç. Ben videoyu dondurayım da.
Moru, moru seçeceğim.
Tamam.
Tamam.
Aa, dondurmaya gerek kalmadı. Habiş girdim ben. Sonra bir tane
<clears throat> Arkadaşlar benim on dokuzuncu seviyede bir hesabım vardı. Aşırı zengindi.
hesabından çıktın değil mi?
Hesabımdan çıkış yaptığım için
Hesabını da kaybettin.
ve şifremi ama bayağı ıı, zaman vardı. Yani bayağı ben oyun oynayalı bayağı bir zaman geçmişti.
Habiş, bence beraber yan yana gidek, aynı robotuz sonuç olarak.
O yüzden şey
Patenlerini taktın mı?
O zaman hadi başlayalım. Şu tarafa bakalım.
Patenlerimi buldum.
Ben ya ben alacaktım.
<laughs>
Oğlum ne ara bulup? Ben biraz
Vallahi böyle. Ve bir tane kız oynamıyor bile. Yani düşünün.
beraber gidelim dedik.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, yani kanalıma abone olmayı ve videolarına like atmayı unutmayın.
Allah. Evet arkadaşlar. Bazen söylemeyi unutuyorum. Kuzenim yanımda olduğunda söylüyor.
Arkadaşlar ve bu arada ıı,
Aa, kırmızı ışık yandı.
ne diyeceğim unuttum.
Lan ne geliyor?
Buldum. İkincimi de buldum.
Oğlum hangisi hangi, nereden geliyor? Kırmızı olup duruyor.
Wow.
Ne geliyorsa gelsin artık.
Oha ama.
Abi sen öldün mü? Sen robotu izle, robotu.
Kitap orada kaldı.
Robotu izle sen.
Ha şu robot odası var ya. Şöyle bir robotun odası var. Onun hemen yanındaydı. <clears throat> Oradasın.
Çıkış nerede?
Çıkışı göremiyoruz.
Nereden geliyor?
Birini daha yakaladı.
Hangisi nereden geliyor ya?
Sana yakın değiller. Sana yakın çok bir şey yok yani görünürde.
Neredeyim ki ben?
Bir dakika, sen değil misin o zaman?
Mavi benim elimde de. Kapı nerede?
Yıldıza doğru git. Hayır, şu tarafta.
Allah, robot orada mı?
Robot sana yakın değil.
Dibimde çünkü.
Hayır, ben dibinde değil ki.
Geliyor. Niye giremiyorum?
Sadece iki kişi kaldınız ve yetiştiremeyeceksiniz çünkü kitapları daha koyamadım bir saattir. Zaten turuncuyu ben koydum.
Yıldız.
Hayır, oradan girmeyeceğim.
Tamam bıraktın sen.
Ha bura mıymış?
Ama yeşili bir türlü bırakamadım ve hiç yakında değil.
Ol.
Çıkalım o zaman.
Ya. Tüh. Ne güzel gidiyorduk ya. Oyuna attı beni.
Evet.
Hemen oyuna giriyor.
Geri geldim.
Arkadaşlar yanlışlıkla videoyu dondurmuşum. Ben de video hızlanma şeyi nerede?
Erkeğe.
Kaykay modu yok.
Gerek yok sana benim kurallar. Arkadaşlar param çokmuş gibi durup durup harcadım. Bak yeni şey aldım.
Gerçekten mi? elli üç elmasın kalmış.
Evet.
Abi.
Hayır be. Parayla parayla aldım. Arkadaşlar ben gideceğim birazcık araç alacağım. Çünkü sadece iki tane aracım var. Biri uçak, bir tanesi de kaykay. Ama uçağı vallahi indirme buldum. doksan T L'de ama süre yani sürülmüyor ya da ben süremedim bilmiyorum.
Bence o sürülmüyor.
on bin T L'ye ne alıyorum? Bisiklet.
on bin T L paranı harcama artık. Çok diye.
Param zaten on üç bin. on üç. Ay ben harbiden niye salak gibi araç paramı önceki paramla karıştırdım.
Dans ederek gideceğim var ya. Şöyle biraz uz.
O mistik dans. Bakın arkadaşlar ben parayla aldım kaç tane dans var. Ben gereksiz yere alıyorum bu arada dans. Şu muydu? Hı. Bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Sen nasıl görsünler?
yedi tane dans almışım. Bir tane şöyle bir tane bir tane e, hareket almışım.
Üç kişi öldü ya.
Bir tane de küsme şey almışım böyle.
Ya üç kişi öldü.
Ve üç kişi kaldınız. Ben şimdi şunlardan almaya gidiyorum. Bu arada ücretsiz sürpriz kutu alabiliyorsunuz. Zaten eğer ben uzun P K X D videosu çekersem ama şu an hiç uzun P K X D videosu çekmek istemiyorum. Sebebini de bilmiyorum. Ama shorts videoları çekiyorum P K X D'ye. Ben ayakkabının çıkmasını ve kulaklığın çıkmasını aşırı istiyorum.
Enderman bir gider misin? Enderman? Is Enterprise.
Küçük Enderman.
Ha, gitti.
Tamam.
Yaz onun adı Küçük Enderman değil. Cücük Enderman. Şaka yapmıyorum. Cücük Enderman.
Ay, Cücük Enderman ne alaka?
Ha, Küçük Enderman. Ya bir kişi mi aldık?
İki kişi kaldınız.
Yani bir tane arkadaş.
Arkadaşlar ben şu an elmas kırıyorum. Yani elmas kırıyorum derken hani şöyle mor bir şey oluyor ya. ya.
Mor kristal kırıyor işte. Onu kırıp şey sandık. Nereden geliyor lan?
Sürpriz kutu. Minecraft değil burası ama Minecraft gibi yapmışlar. Minecraft güncellemesi geldi. Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz Muhammed Bey? Oha ama. Bir dakika ya, düştüm. Arkadaşlar bu arada ben şu an sürpriz kutumu alıyorum. Ben kıyafetlerden kulaklık ve ayakkabının çıkmasını... <gasps> Ne çıktı bak? Ama ben kulaklıkta ayakkabıyı daha çok istiyordum ama güzel olsun. Arkadaşlar bu arada ben bayağı zenginleştim bu hesapta da ve kaydedeceğim. Çünkü bayağı zenginleştim.
Aa son bir tane kaldı. Elimde ve arkamda canavar.
Kaydetmişim zaten ya. Şifremi hatırlıyorum. Tamam. Şifremi hatırlıyorum, bir dakika. Hatırlamıyorsam da yani. E, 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 e.
yirmi altı. Hayır.
Kendi, umarım kendi e-postamla girmişimdir, hesaptan çıktım.
Yaldır.
Oo, bu çok oldu, bir dakika. Arkadaşlar bak ben şu an bas, basket oynuyorum.
Hayır. Ya olmaz ya.
Bu da çok.
Arkadaş ol, arkadaş olmaz ya. Bir tane kalmıştı, onu götürüyordum. Abi sen neredesin bu arada bir şey?
Ben buradayım. Ha, şimdi dans edeceğim. Sana küstüm. O yüzden küs işareti yapıyorum bak.
Sen, ben sana küstüm aslında.
Sen sürpriz kutu mu aldın?
Şey de geldi. Ben bir şu hayvanı
Dur, yumurtan varsa yumurta. Onu niye koymadın?
unutmuşum.
Ay, yürüyüşümü değiştireceğim bir dakika. Benim parayla aldım. altı bin T L miydi? Hatırlamıyorum.
Abi geliyor mu gelmiyor mu?
Fiyatını tam hatırlamıyorum.
Ben gidiyorum.
Arkadaşlar sizce benim kaç tane adaşım var? bir, üç, dört, beş.
Herkesin var.
Bunu mu seçeyim? Bunu mu?
Sen bilirsin bence bu ya da sen bilirsin.
Bu.
Neredesin? Ne alıyor? Bak niye şöyle gereksiz şeyleri harcıyorsun?
A-
Hiçbir işe yaramıyor biliyor musun?
Videolar izleyenler için alıyorum. Arkadaşlar abi sizin için alıyorum. Sıfır elmasım kaldı.
Sonra da param niye kalmadı değil mi? Yani pardon elmas.
Demiyor zaten. Sen niye diyorsun o zaman?
Hmm, işte geliyorum de bir iki. İşte ne kadar hızlı gidersem o kadar aldım. İç.
Geliyor. Dev adam geliyor.
Oha aşırı hızlı yürütüyor. Bir dakika.
Dev adam nerede?
Arkadaşlar ben şu an elli T L içecek satın alıp duruyorum. Sürekli ama. Şaka.
Bir tane daha var. Zıp zıp iksiri. Zıplama iksiri işte. Çok fazla hızlı yükseğe zıplatıyor.
Uçağımla şöyle gezeceğim birazcık. Birazcık.
Nasıl? Uçuramadan nasıl gezdireceksin?
Aslında hayır uçuyormuş da birazcık şey hani biraz zor uçuluyor. Ya arkadaşlar ben uçuramıyorum uçak fazla. Siz o güzel uçuyor şu an bakarsan.
Zaten bal gibi bulmuştum ya. Neyse video.
Arkadaşlar arkadan sesler gelirse özür dileriz. <laughs> Çünkü şu an ortam bayağı
Şu anda kardeşlerimiz batıyor.
Kardeş.
Bir dakika video sonunu yapayım.
Oğlum la.
Lan arkadaşlar hadi bay bay, baskın başladı. Size bay bay. Videonun sonunu yapamayacağım herhalde, bay bay.